Bizim tamir atölyemiz, yani tamir yağlı direksiyonlarımızın tamir ettiğimiz bölüm. Biz burada yağlı direksiyonlarımız dışarıda liflerden söküldükten sonra tamiratlarını burada tek tek yapıyoruz. Bu da bizim çalışma alanımız. Bu alanda biz yapmış olduğumuz yağlı direksiyonların tamiratı. Burada gördüğünüz gibi ustalarımız zaten şu anda sökme takma işleriyle uğraşıyorlar. Tamiratını yapıyoruz. Envai çeşit aklınıza gelebilecek bütün araçların direksiyon power ya da pompa, öbür tabiriyle pompaları mevcut elimizde. Dediğimiz gibi bu şekilde hazır bir şekilde elimizde duruyor. Aracımız gelir gelmez biz bunu hızlı bir şekilde yapıyoruz. Buradaki en büyük şeyimiz, bizim en büyük avantajımız araçları fazla bekleme yapmadan seri bir şekilde biz bunu çıkartıyoruz. Bu da çok önemli. Hani özellikle tüketicinin şikayet ettiği şey şu. Ya çok uzun sürüyor, hızlı olsun. Biz de buna bir çözüm getirdik. Elimizde hazır mamul bulunduğumuzda hızlı bir şekilde biz bu işi bitiriyoruz. Bu ara iletişim numaramız 0535 562 51 04. Bu numarada istediğiniz saatte bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Kesinlikle destek, her türlü telefon desteğimiz de var. Bilmediğiniz, sıkıştığınız bütün alanlarda bizi arayın. Size biz yardımcı oluruz. İlla ki bize gelip de bu yapmanıza da gerek yok. İş yapmanıza gerek yok. Merak ettiğiniz veyahut da yolda başınıza gelen bir probleminiz olunca bizi arayın. Size biz yönlendiririz, yardımcı oluruz.